Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Instagram'dan nasıl para kazanırsınız videomuzda bunu göstereceğiz. Videomuzu dikkatli bir şekilde sonuna kadar takip edin. Instagram'da, YouTube'da olduğu gibi videolardan, Reels videolarınızdan para kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Reels videolarınızda reklam gösterilerek şu an için para kazanılmıyor arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde belki o da gelebilir. Bazı ülkelerde var ama şu an için Türkiye'de yok. Şu an için Instagram'dan canlı yayınlardan para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Canlı yayın açtığınızda takipçileriniz rozet alırsa rozetlerden para kazanabiliyorsunuz. Canlı yayınlarınızı takip edenler rozet alıyorlar. Rozet aldıklarında isimlerinin önünde kalp şeklinde rozetleri görünüyor. Bu sayede canlı yayında hem öne çıkmış oluyorlar, isimlerinin önünde rozetleri göründüğü için, hem de size bağışta bulunmuş oluyorlar. Şu an için canlı yayınlardan bu şekilde para kazanabilirsiniz. Tabii ki bunu insanlar çok da tercih etmiyorlar arkadaşlar. Bunun için takipçilerinizi canlı yayın esnasında ikna etmeniz gerekir. Rozet almaları konusunda ikna etmeniz gerekir. Instagram'dan birinci para kazanma yöntemimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Kazandığınız paralar yüz dolar olduğunda çekebiliyorsunuz. yüz doların altında çekim yapamıyorsunuz. Kazancınız yüz dolara ulaştığında Instagram size otomatik olarak ödeme yapıyor. Her ay ödeme yapıyor. Bu konuyla ilgili zaten YouTube kanalımızda videolarımız da var. Onlara da bakabilirsiniz. Instagram'dan ikinci para kazanma yöntemimiz abonelikler arkadaşlar. Aboneliklerinizi aktif ederek para kazanabilirsiniz. Instagram'da abonelikleri nasıl aktif edeceksiniz? Bununla ilgili de kanalımızda videomuz var. Onu da izleyebilirsiniz. Abonelikleri aktif etmeniz için size öncelikle bildirim geliyor. Bildirim geldikten sonra aktif edebiliyorsunuz. Bakın bizim hesabımızda şurada abonelikler kısmı açık. Bize bildirim geldi. Biz aktif ettik. Şöyle üzerine tıkladığımızda şu an için doksan beş tane abonemizin olduğunu görüyoruz. Aylık yirmi iki T L ücretlendirmesi var her abone için. Sizde farklı da olabilir, daha fazla da olabilir ücretlendirmeler. Ücretlendirme seçenekleri var. Sizler ayarlayabilirsiniz. on T L'ye de var, otuz T L'ye de var. Sizde daha yüksek de olabilir. Hesabınıza göre değişiklik gösterebilir. Şurada abonelikler var. Buradan ayarlarını vesaire yapıyorsunuz. Bununla ilgili de kanalımızda video var. O yüzden bu videoda bahsetmeyeceğiz. İkinci para kazanma yöntemimiz de abonelikler arkadaşlar. Üçüncü para kazanma yöntemimiz de arkadaşlar, hikayenizde sponsorluk alabilirsiniz, reklam alabilirsiniz. Bakın bizim hikayemizde mesela reklamlarımız var. Birkaç tane anlaşmalı kurumumuz var. Bunların reklamını yapıyoruz. Bakın şurada. Bunlar reklam. Hikayemizde reklam paylaşarak para kazanabiliyoruz. Sizler de yapabilirsiniz. Bizim hesabımız eğitimle ilgili olduğu için eğitimle ilgili biz reklamlar aldık. Farklı reklamlar da alabilirsiniz. Tabii ki bu size kalmış. Bu şekilde hikayenizden veya paylaşım olarak da paylaşabilirsiniz. Reklam alarak, hesabınıza reklam alarak firmalarla veya diğer e, kullanıcılarla, Instagram kullanıcılarıyla da anlaşabilirsiniz. Mesela farklı sayfaların tanıtımını yapabilirsiniz. Bu şekilde reklam alarak da para kazanabilirsiniz. Tabii reklam alabilmeniz için hesabınızın takipçisi biraz yüksek olması gerekir. Çünkü ne kadar takipçiniz yüksekse o kadar reklam alma şansınız olur. Reklam verecek olan kişiler hesabınızın aktif olmasına bakarlar, takipçi sayısına bakarlar. Hesabınız ne kadar aktif, ne kadar takipçisi var, ne kadar yüksek takipçiniz varsa ve de hesabınız ne kadar aktifse buna göre reklam verirler. Hesabınıza bu şekilde reklam alarak da para kazanabilirsiniz. Mesela bazı hesaplarda, hikayelerde görürsünüz, işte benim kombinim şuradan, eşarbım buradan diye böyle eşarbını tanıtır ve altına link koyar. Bu şekilde de reklam alabilirsiniz. Bunlar da reklamdır. Takipçiniz yüksek olduğunda bu şekilde de tanıtım yaparak reklam alabilirsiniz ve para kazanabilirsiniz. Reels videolarınızdan şu an için para kazanamıyorsunuz dedik. Videonun başında bundan bahsettik. Reels videolarınıza hediye gönderilirse arkadaşlar hediyelerden para kazanabiliyorsunuz. Reels videolarınızı izleyen kişiler size hediye gönderebilir. Tabii ki öncelikle bunu aktif etmeniz gerekir. Bu konuda da yine size bildirim geliyor. Şurada bakın, bize bildirim geldi, biz aktif ettik. Reels videolarımıza hediye gönderen olursa arkadaşlar para kazanabiliyoruz. Şu an için herhangi bir para kazanamamışız. Çok fazla Reels videosu paylaşmıyoruz. O yüzden de kazanamıyoruz. Bu da biraz önce canlı yayınlarda bahsettiğimiz gibi bağış gibi bir şey arkadaşlar. Reels videolarınızın altında hediye diye bir bölüm çıkıyor. Oradan size bağış yaparsalar Reels videolarınızdan da para kazanabiliyorsunuz. Bu yöntemle de para kazanabilirsiniz. Yine bunu çok tercih etmiyor kullanıcılar, takipçiler. Bunun için de çok yüksek takipçiniz olması gerekir. Milyon takipçiniz varsa, üç milyon, beş milyon takipçiniz varsa belki gönderenler olabilir. Tabii daha düşük takipçilere de gönderebilirler. Bunun için takipçilerinizi ikna etmeniz gerekir. Instagram'dan para kazanma dördüncü yöntemimiz de bu şekilde. Reels videolarınıza hediye gönderilirse Reels videolarınızdan da para kazanabiliyorsunuz. İlerleyen süreçte ne olur bilmiyoruz. İlerleyen süreçte belki de Reels videolarında da reklam gösterilerek para kazanılabilir. YouTube'da olduğu gibi videolar içerisinde reklam gösterilerek para kazanılabilir.
Bazı ülkelerde bu var ama şu an için Türkiye'de yok. İlerleyen süreçte bu da açılabilir. Mesela Facebook'ta açıldı biliyorsunuz. İlerleyen süreçte belki de Instagram Reels videolarında da bu da açılabilir. Bu açılırsa güzel olur. Otomatik olarak reklam gösterilirse Reels videoları içerisinde YouTube videolarında olduğu gibi güzel olur. Şu an için başka ülkelerde bu var ama Türkiye'de yok arkadaşlar. Maalesef yok. Son olarak hikayenizde bir şeyler satarak da para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hikayenizde mesela kitap satabilirsiniz veya farklı ürünler satabilirsiniz. Mağazanız vardır veya mağazası olan başka kişilerle anlaşırsınız. Hikayenizden ürün satarak da para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu yöntemle de para kazanabilirsiniz. Tabii ki takipçiniz ne kadar yüksek ve aktif olursa, aktif olması da önemli. Bir hesabın çok fazla takipçisi olması önemli değil, aktif olması önemli arkadaşlar. Hesabınızdaki takipçileriniz aktif mi değil mi? Bu önemli. Aktif olmayan yüksek takipçili hesaplar hiçbir işe yaramaz. Hesabınızın takipçisi yüksek ve de aktifse takipçileriniz, hesabınızdan bu şekilde para kazanabilirsiniz. Bir de Instagram'dan diğer hesaplarınızı destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela YouTube kanalınızın linkini paylaşabilirsiniz hikayenizde. Veya paylaşım olarak ana sayfanızdan da tabii ki paylaşım yapabilirsiniz. Diğer hesaplarınıza da buradan destek alabilirsiniz. Mesela YouTube kanalınızı büyütmek istiyorsunuz. YouTube kanalınızı büyütmek için buradan takipçilerinizi YouTube'a çekebilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuzda Instagram'dan para kazanma yöntemlerinden bahsettik. Sosyal medya teknoloji oynatma listemizde arkadaşlar daha fazla video bulabilirsiniz. Instagram'la ilgili videolar bulabilirsiniz. Burada Instagram'dan nasıl para kazanılacağına dair diğer videolarımız da var. Rozetler nasıl aktif edilir, abonelik nasıl aktif edilir, Instagram'dan nasıl para çekilir. Oynatma listemizden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarımıza da bakabilirsiniz. Videolarımız yine gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımızı takipte kalın.